Merhaba, ben Vildan Çalışkan. Sarı Bezli Kadınlar için Başka Yazıyorum isimli kitabımdan Toz Pembe şiirimi seslendireceğim. Aklımın köşesinden geçer kalbime vuran düşlerim. Pembe yazmalı bugün kalemim. Pembe düşler takılmalı bu gece uykularıma. Yağmurdan kaçan ıslak çocuklar gibi kalbim. Her saat başı hayallerim okşamalı yüreğimi. Her saat başı duymalıyım sesini yasaklı düşlerde. Pembe bir uçurtma olmalı elimde. Gökyüzüne aşık. Bulut bulut yan yana. Uçmalı düşlerim yukarıdan bakmalı gözlerine. El sallamalı pembe gülüşler dudağımın kenarından. Pespembe kokmalıyım bugün. En çiçek, en mis. Fırından yeni çıkmış kurabiye. Her saat başı sen gelmelisin aklıma. Her saat başı tutmalıyım ellerini uzaklı dokunuşlarda. Bugün her şeyden daha pembe çıkmalı sesim. Söylemeli baharın şarkılarını. Her hecem, her kelimem pembe düşmeli dilimden. En usta sopranolar bile kıskanmalı tınılarımı. Sesimin rengi pembe, bestelenen en pembe şarkı olmalı repertuarımda. Her saat başı duymalısın beni ve her saat başı dokunmalı yüreğine, uzaklı seslerde.